Allah'ın adıyla.
De ki, şahit olarak hangi şey daha büyüktür? De ki, Allah, benimle sizin aranızda O, şahit olarak yeter. Şu Kur'an, bana sizi ve kendisine ulaşan herkesi uyarmam için vahyolundu. Allah ile beraber başka tanrılar bulunduğuna gerçekten siz mi şahitlik ediyorsunuz? Ben asla buna şehadet etmem de. Ve şu hakikati vurgula. O ancak tek ilahtır. Başka tanrı yoktur. Sizin şirkinizle de, şeriklerinizle de benim hiçbir ilişiğim yoktur.
Yüce Allah doğru söylemiştir.